Kitap okumuyor. Neler söyleyeceksin?
Ya oho, ben siyaset, siyasette ben ben hiç şeyler şey bilmem. Hiç ben bir şey, ben çok cahil adamım, hiç şey bilmiyorum.
Oo.
Çünkü çok doğru konuşuyor, çok da kötü olursun. Bir şey diyemem. Ha, birisi arkadaş, bak ben yıllarca insan haklı müdahale ettim. Ama bir yanlışım, hırkızım, namusum yok. Ama güzellik düşmanları çok.
Evet.
Ancak ben bu şevkeyi şimdi düşünüm. Şimdi biz çok ortamı gördük, geldi, şey yaptı, yaptı, bir şey, bir şey alamadık. Hani benim bir yanlışım bile yok. Bir de şey, e. Ondan sonra baktım yok abi öyle değildir ya. Yani bu şevk, hani iyisi de gelir, kötüsü de gelir. Yani bunu düşen biri bilirsin abi.
Aynen. Aynen.
Şu anda orta eskiden mesela biraz insanlık vardı. Şimdi diyemezsin bir şey ya.
Aynen.
Şimdi şimdiki bu internet çıktı.
Evet.
Dünya hepsi bir ara geldi. İyisi kötüsü kalmadı, hepsi bir ara geldi.
İnternette her şey var. Kötü şeyler de var.
Abi her şey bir ara geldi. Ne evet. Amerika, dünya hepsi Müslüman hepsi bir oldular.
Evet, maalesef, maalesef. İnternet geldi, kitap okuma bitti.
Abi tabii, tabii. İnternet geldi, her şey bitti.
Aynen.
Hepsi bir araya gelmiş. Ondan sonra ne diyor oğlum?
Evet.